Buharkent onun canıydı. O canıydı, buraya can vermeye geldi. Buharkent'e can vermeye geldi. Canını vermeye geldi. Buharkent'e canını vermeye geldi. Cengiz oldu. Allah'ım nasıl bıraktı?
İşlerim çoktum daha bitiremedim. Bu memleketi yararlı olacağım diye geldim ama bitiremedim işlerimi kardeşim. Çok uğraştım, azıcık az kaldı dediydim, az kaldı dediydim. Allah!
Meclis toplantımızın arkasında arkasından bir kalp krizi sonucu kollarımızda can çekişirken gözlerinde gözlerinin açık gittiğini, bir beklenti içinde olduğunu hissettim. Ve üzülme başkanım, buradan sesleniyorum sana. Gözün açık kalmasın. Senin düşürdüğün yerde sancağı teslim alıp tekrar bu yaptığın çalışmaları yarıda bırakmayıp devam edeceğiz. Hedefimizi yola gideceğiz. Hiç için e, gözün arkada kalmasın, içi rahat olsun. Sen rahat uyu başkanım.
Sevgili Buharkentliler, Kadri Ölçenoğlu'nun çok kıymetli mesai arkadaşları, Kadri Ölçenoğlu'nu seven, çevreden gelen görevli ve görevli olmayan bütün Kadri Ölçenoğlu sevenleri, başınız sağ olsun.
O her şeyden önce iyi bir mühendisti ve ülkemize, Türkiye'ye mühendis olarak çok hizmetleri olmuştu.
Bugün burada çok değerli bir devlet adamını kaybetmiş olmanın derin üzüntüsü içerisinde sizlerle bir aradayız. Kendisini yakından tanıma fırsatım oldu. Birkaç kez teşrif mesaimiz oldu. Hepinizin takdir edeceği üzere belediye başkanlığı bir aşk, bir gönül ve bir şevk işidir. Ama bunların yanı sıra iyi hizmet üretebilmek, beldesine, yöresine hayırlı işler yapabilmek, gerçekleştirebilmek için olmazsa olmaz olan bir başka husus vardır ki Kadri Başkan'da bunu ziyadesiyle görmüştük. Beldesini sevmek de en az o kadar değerliydi. Kadri Başkan'da benim gördüğüm bir Buharkent sevdalığı vardı.
<clears throat> Özellikleri olan çok değerli bir kişilik belediye başkanımızın <clears throat> ben de özellikle dürüstlüğü ve insan sevgisiyle ilgili bazı <clears throat> açıklamalarda bulunmak istiyorum. Duyguluyum, kusura bakmayın. Bir buçuk yıldır kendisiyle çalışma fırsatı bulduk. Bir buçuk yıl önce göreve başladığımda e, ilk buraya gelirken tabii Buharkent ilçesi yedi sekiz bin nüfuslu bir ilçede ODTÜ mezunu bir belediye başkanımız. Kendisini internet sitesinde araştırdığımda dedim ki işimiz hakikaten çok iyi. Çünkü eğitimli, <clears throat> yetişmiş ve buraya da geldiğimizde gördüğümüzde insan sevgisiyle dolu ve dürüst bir insan.
Şimdi de mesajları okuyacağım. Geçirdiği kalp krizi neticesinde vefat eden Buharkent Belediye Başkanımız merhum Kadri Ölçenoğlu'na Allah'tan rahmet, ailesi ve bütün Buharkentlilere başsağlığı dilerim. Metin Çoban.
Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah rızası için El Fatiha.
Şuradan alırız.
Bu taraftan, bu taraftan ya. Dönecek. Bu yana doğru gel. Dönecek, dönecek. Bu yana gel, bu yana. Bu yana gel, bu yana.
Birisi de uzatsan.
Dikkat edin. Tamam, gel ama gel. Gel.
Tamam. Tamam.